Bir yarım kilo kadar un koyuyorum kabıma önce.
Arnavut böreği için yarım kilo unu bir kaseye aldık ve üzerine 2 yumurta kırıyoruz.
Şimdi yağımızı alıyoruz.
Bunu kaç ölçek?
Yağımızı. Bunu bir ölçü koyalım. Aynı ölçüyle iki ölçü ılık su koymamız gerekiyor.
Evet. Ilık suyumuz hazır mıydı? Tabii ki de.
Evet, ılık suyumuz hazır. Şöyle. Şöyle aynı ölçüyle iki ölçüde suyumuzu koyuyoruz.
Evet. Çok güzel gözüküyor şu anda, değil mi?
Evet evet.
İnşallah.
Lezzeti daha güzel.
Aslında bütün şimdilik malzemelerimiz bu kadar.
Lezzeti daha daha güzel olacak.
Bir de tuz ilave edeceğiz.
Tuz ile tuzumuz burada da var.
Evet, tuzum burada. Aa, pardon. Bunu da bir ölçü tuz koydum.
Bir ölçü.
Evet. Bir ölçü tuz koydum.
Wow. Hı hı.
Şimdi, evet, şimdi bunu ben yoğurmaya başlayacağım.
Karıştırıyoruz. Elimizle.
Tabii elimizle yoğuracağız.
El emeği derler ya.
Elimizin enerjisini de
Aynen.
<laughs> Tabii tabii
katacağız.
Elin lezzeti de geçecek.
tabii.
Tabii inşallah, elimizin inşallah böyle.
Elin lezzeti de.
Bir kaşık daha un elime.
Bir kaşık daha. Kıvamına gelmedi galiba. Değil mi hamurumuz?
Evet, evet. Son olacak herhalde bu da. Tamam, bu yeterli şu anda.
Evet.
Hamuru yoğururken en önemli özelliği elimize yapışmadığı zaman hamurumuz olmuş demektir. Şimdi şöyle yapıyoruz. Hamuru elimizle böyle sıkarak, boğarak
Sıktırıp
Yarım kilo un, 1 bardak sıvı yağ, 2 yumurta, 2 çay bardağı ılık su ve 1 tutam tuzla elde ettiğimiz hamuru yoğurduktan sonra bezelere ayırırken elde edeceğimiz parçaların 3'ün katlarındaki sayılarda olmasına dikkat ediyoruz.
şöyle dışarıdan, evet dışarıdan içeriye doğru alarak tekrar bir kıvam sağlamak için yapıyoruz bu hareketi.
Dışarıdan içe.
Bezeler iyice şekil alıncaya kadar bu işleme devam ediyoruz.
Şimdi
Yapışmaması için tezgahımızı unluyoruz.
evet.
Bir pasta tabağı büyüklüğüne yakın daha.
açtıklarımızı buraya koyarız.
Evet. Bir pasta tabağı büyüklüğüne yakın açıyoruz.
Evet.
Hamurun tamamını merdane yardımıyla açmaya devam ediyoruz ve açtığımız ince hamurların arasına sıvı yağ sürüyoruz.
Evet.
Üçüncü hamurumuz da hazır.
Hamurumuzda.
Bunu kaldıralım.
Bunu yağlamıyoruz yalnız.
Neden?
Çünkü daha sonra bu hamurları açacağımız için üzeri yağlı olursa açamayız.
İkinci üçlüyü de merdane ile açıp aralarına yağ sürüyoruz. En üstteki hamura yağ sürmüyoruz. Unutmayın, Emel Hanım Arnavut böreğinin hamurunu açmaya devam ederken Tuğçe Hanım ve Ceyhun da altı patlıcanın kabuklarını soyuyor. Patlıcanları soymaya Emel Hanım da katılıyor ve kabukları soyulan patlıcanlar küp küp doğranıp cam kaseye ekleniyor. Bunları doğrama işlemi bittikten sonra 3 adet soğan ince ince kıyılacak.
Bu tarz böyle robotlarla, soğan doğrayıcılarla çok kolaylaştırdı tabii, daha çabuklaştırdı.
Evet, çok güçlü bir şekilde çekmek gerekiyor.
Evet.
Evet.
Ha. Bu arada şimdi soğanlarımız hazır. Patlıcanlarımızı kesmiştik. Bunları tuzlu suya koymamız gerekiyor.
Evet. Tuzlu su. Neden tuzlu su?
Evet, çünkü patlıcanın acı suyunun çıkması için önce bir böyle su dolduruyoruz ve üzerine tuz dökeceğiz.
Evet.
Soyup küp küp doğradığımız patlıcanların acısının çıkması ve kararmaması için tuzlu suda 5 dakika bekletiyoruz. Soğanlar sıvı yağda ateşte kavrulurken Arnavut böreğinin iç harcı için diğer malzemeler hazırlanacak.
Biberleri ortadan kesip içindeki beyaz kısmını çıkartıyorum.
Aa.
Çünkü biber acı falan olabilir.
Evet.
Bu acılığı veren kısmı burası. O yüzden şunları alıyorum.
Tohumları zaten.
Bunu da soğanımızın evet üzerine ilave ediyoruz bunları.
Soğanımızın üzerine değil mi ilave ediyoruz?
Kabuklarını soyduğumuz domatesleri de küp küp doğruyoruz.
Domateslerimizi de aynı şekilde biberlerimizi yaptığımız gibi alıyoruz.
Buyurun.
Tenceremizin içine ilave edeceğiz bu şekilde.
Tabii buyurun.
Arnavut böreğinin iç harcına doğradığımız soğan, domates ve sivri biberleri beraber kavurmak için ocağa aldıktan sonra tuzlu suyunu iyice sıktığımız patlıcanları da tencereye ekliyoruz.
Bu ne kadar peki malzemelerimiz kaç dakika pişecek?
Bu pişme süresi mi?
Evet.
Şimdi tuzunu ve karabiberini ilave edeceğiz. Bir 5 dakika, evet bir 5 dakika oldu, kavrulduktan sonra iç harcımız hazır.
5 dakika. 5 dakika.
4 ölçü tuz ve karabiberi de harca ilave ediyoruz ve altı açık ateşte tüm malzemeleri iyice karıştırıyoruz. Önce tezgahımızı iyice temizliyoruz ve böreğin son aşamasına geçiyoruz. Emel Hanım oklava yardımıyla hamurları inceltmeye girişiyor. Hazırladığımız 3 katlı yağlı hamurları oklavayla incecik açıp içine patlıcanlı harcımızı koyuyoruz. Hamurun bir köşesinden kıvırıp rulo yapıyoruz ve patlıcanlı hamur rulolarını birer porsiyon olacak şekilde kesip yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine diziyoruz. Geri kalan 3 katlı hamurlarımız için de aynı işlemi gerçekleştiriyoruz.
Şimdi tekrar en üstüne son olarak yağlarımızı gezdiriyoruz.
Buyurun. Arasına mı üstüne mi?
Üzerlerine sadece kesmiş olduğumuz evet kolların üzerine şu şekilde yağımızı gezdirerek tamamdır, yeterli.
Üzerlerine. Kesmiş olduğumuz üzerine. Tamam. Evet, ilk yemeğimiz Arnavut böreğimiz.
Bu şekilde Arnavut böreğimizi, patlıcanlı Arnavut böreğimizi fırına veriyoruz.
Patlıcanlı Arnavut böreğimizi fırına veriyoruz. Kaç dakika?
Evet. Kaç dakika? 40 dakika, 45 dakika
45
Üzerleri güzel
arası.
dakika
kızarana kadar.
Evet, evet pişecek.
kızarana kadar. Vallahi şimdiden merak ediyorum tadını.
Evet, İnşallah verelim.
Fırına verelim o zaman.
Fırındaki Arnavut böreklerimiz de nar gibi kızarmış. Nefis görünüyorlar.
İşte
Böreklerimiz hazır.
Arnavut böreğimiz hazır.
Evet.
Muhteşem gözüküyor. Yani yememek için zor tutuyorum kendime.
Sıcak, dikkat et. Evet.
Patlıcan kokusu.
Harika bir lezzet.